Sevgili dostlar merhaba. Ben Yasin Çamkaya. Bugün İslambol Sipahilerine Cevap bölüm 3 ile karşınızdayım. Seriyi 5 bölümle bitirmeyi planlıyorum ama istek olursa biraz daha uzatabilirim. Sıkıntı olmaz. Lafı fazla uzatmadan çürütülecek iddialarımıza geçelim ve çürütelim. İlk olarak iddiamız şöyle. İddiamız şöyleymiş. Türkiye Lozan Antlaşması gereği madenleri arayamıyor gibi bir iddiamız var. Ama koçum bende bu iddiayı savunanları üzecek belgeler var ve belgeleri sıralayalım. İlk belgemiz şurada gördüğünüz üzere. Bunun gibi birkaç tane daha belge var. Hepsinin linkini açıklamaya koyacağım. Zaten sırayla gösteriyorum. Sıradaki belgemiz. Sıradaki belgemiz. Yani dostlarım bunca zamandır linklerini koyacağım dediklerimin hepsinin linkini koydum ve yine belge değiştirdim bu sırada. Neyse. Dediğim gibi bütün linkleri koyacağım açıklamaya. Bu da son belgemizdi. Hadi bakalım sıradaki iddiamız neymiş? Onu da çürütelim. Necip Fazıl Kısakürek'in Put Adam kitabında 1. İnönü'nden 6 ay sonra, 2. İnönü'nden 3 ay sonra Sakarya Savaşı olmuş ama bu tamamıyla yalandır. 1. İnönü 6 Ocak 1921, 2. İnönü Savaşı ise 23-24 Ocak 1921'dir. Sakarya Savaşı ise 23 Ağustos 1921 olarak esas alırsak bu savaşın 1. İnönü'nden 6 ay, 2. İnönü'nden 3 ay sonra başlaması imkansızdır. Vesileyle bu kitabın reklamını yapanlara da iyilik yapmış ve tarih kronolojik hatalarını da düzeltmiş oluyoruz. İsterseniz birkaç sayfada yansıtalım bu kitaptan. İlk yansıtacağımız sayfası 1. İnönü Savaşı'nın üzerinden 6 ay, 2. İnönü Savaşı'nın üzerinden ise 3 ay geçmiştir yazan kısmıdır. Ama arada 4,5 ay var Sakarya Savaşı'yla. Dolayısıyla otomatikman yanlış. Sıradaki sayfamızda ise Yunanlıların saldırısı başlar. Saflarımızda geri çekilmeler zahirenin hesaplamamız tutmaz. Hatta planlanan geri çekilme dahi gerçekleşemezmiş. Buradaki yanlışlıktan da bahsetmeme gerek yok. Zaten anlayan anlamıştır. Sıradaki sayfayı da yansıtalım dostlarım. Sıradaki sayfamızda ise dostlarım 6 Ocak 1921 harekatı yazmakta. Ancak buradaki yanlışlığı da söylemeyeceğim, anlayan anladı. Son olarak şu sayfayı da gösterelim dostlarım. Yunanlılar ileri harekatına başlamışlardı. 23 Mart 1921 harekatı. Taarruza başladılar. Yani gene söylemeyeceğim. Durumu özetlemek gerekirse dostlarım, 1. ve 2. İnönü'den toplam 9 ay sonra Sakarya Savaşı oldu diyor. Ancak 4,5 ay sonra olmuş bir savaş var. Yani bu kitap kronolojik olarak birbirini tutmuyor. Gel gelelim sıradaki iftiramıza. Bakalım bu neymiş? Gerçekten merak ediyorum. Sıradaki iftiramız masal 7 düelle savaşmadık. Milli mücadelede kimlerle savaştığımızı birazdan göstereceğim yani belgeleriyle. O konuda rahatta kalın. Neyse dostlarım, lafı çok uzatmadan belgeleri gösterelim. Dostlarım ilk belgemiz burada. Yalnız bu Osmanlıca ile yazılmış olduğu için okuyamıyorum. Türkçesini yansıtacağım şimdi. Ve yansıttım.
Dahiliye Nezareti Emniyeti Umumiye Müdüriyeti Asayiş Şubesi Müstaceldir. Hariciye Nezareti Vekaleti Celilesine Devletlü Efendim Hazretleri. Maltepe'de Çadırlı Ordugahı'nda ikamet eden İngiliz kıtaatı meydanında bulunan Kıbrıslı Rum efradının akşam üzeri gazinolara giderek işrat ettikleri, sonra ordugahlarına avdet etmek üzere Maltepe içerisinden geçerken iffeti nefsi milliyi rencide edecek bir takım bulundukları ve yerli Rum ahaliden bazılarının da bunlara iştirak etmekte oldukları ve ahval ve ilcat-ı zamana tevfikan emn-u asayiş temini hususundaki dikkat ve itinaya rağmen İngiliz efrat askeriyesi meydanında bulunan herhangi bir neferin bu suretle mahali asayişi ahvale etmesi gayri caiz bulunduğu beyanıyla idamı tekrarı esbabının istikameti Üsküdar mutasarrıflığının iştirakına İstanbul velayetine kılınmış olmakta Kuvayı İtilafiye Kumandanlığı nezdinde teşebbüsat müşara ilfasıyla neticeden malumat itasına müsaade buyurulmak babında emru ferman Hazreti Men Lehül emrindir. Dahiliye Nezareti Vekili 22 Temmuz 1919 tarihli olan bu yazıdan sonra ikinci belgemizi de gösterip videoyu nihayete erdirelim. Dostlarım, işte ikinci belgemiz. Buna da linklerden bakabilirsiniz. Oraya koyacağım yorumlara. Yani şimdi Türkçesini görelim bunun. Elbistan'da miktarı karip, Çardak'ta 200 ve Kurayı Mücevhere'den miktarı gayrimalum mücahit gelmiştir. Hepsinin orada devamlı kalıp kalmadığı da bilinmiyor. Bu bapta yaptırılacak tahkikat peyderpey arz olunacaktır. Son günlerde Maraş dahilindeki Fransızların köyler Amerikalıların bir müracağa anlaşmak istediler ve fakat diğer taraftan tayyare ile işareti malumat yani bildiri atılmasına ve cephane ve mühimmat kafilelerini göndermesine nazaran fırsat bulurlarsa Müslümanları tamamen ezmek istedikleri ve zaman kazanmaya çalışacakları tahmin olunmaktadır. Cevaben Harbiye Nezaretine ve Berrai malumat için mücavir kolordulara arz edilmiştir. 7 Şubat 1336. Neyse dostlarım, artık kapanış yapalım. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca video istek ve önerilerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, takipte kalın sevgili dostlar.